Eylül ayında şu üç burcun özellikle dikkat etmesi gereken bazı noktalar var. Malumunuz Eylül ayı tutulma ayı. Bu tutulmadan bazı burçlar ekstra etkilenebilir. Aslında güçlenerek çıkacaklar ama bunun farkında olmaları gerekiyor ve bu süreci bilinçli geçirmeleri gerekiyor. Bazı burçlar bu noktada sağlıkla ilgili sınanabilir. Bazıları böyle işleriyle alakalı problemler yaşayabilir. Bazıları kendini çok depresif, melankolik hissedebilir. Eylül ayında herkes için biraz zorlayıcı enerji var ama şu üç burç için ekstra bir zorlayıcı enerji var. Özellikle Başak burçlarının 12. evinde gerçekleşeceği için tutulma biraz kendilerini depresif, izole, yalnız hissedebilirler. Kayıplar yaşayabilirler. Maddi konuda dikkat etsinler. Harcamalarına özellikle özen göstersin Başak burçları. Oğlak burçlarına geldiğimizde Oğlak burcunun da 8. evine denk geldiği için biraz krizli süreçler yaşayabilirler. Ummadıkları bazı şoklar, bazı durumlar yaşayabilirler. O yüzden Oğlak burçları da biraz Eylül ayını kendi içinde, kendi kabuğunda geçirirlerse çok daha iyi olur. Balık burçlarına baktığımızda balık burçları da sağlıksal olarak biraz zorlanabilirler. İş hayatıyla ilgili bazı sorunlar yaşayabilirler. Rutinlerine, düzenlerine özen göstersin balık burçları da. Rutinleri bozulduğu için biraz kendilerini duygusal inişli çıkışlı hissettikleri için sağlıklarının bozulma ihtimali var. Onlar da sağlıksal olarak kendilerine özen gösterirlerse güzel bir Ekim ayı onları karşılayacak.